Bir ateistin kötülük problemini savunması için nesnel bir kötülüğü, e, kötülüğe inanmış, inanıyor olması gerekiyor mu? Yani şunu söylüyorum. Sonuçta eğer biz ateistsek ahlak denilen nesnel, evrensel bir olgu ortada olması çok garip gözüküyor. Yani böyle bir şey düşünmemiz zor. E, bir ateist peki böyle bir şey düşünmesi gerekiyor mu bu kötülük problemi ileri sürebilmesi için? Sonuçta bizim inanmadığımız bir şeye ileri, inanmadığımız bir kavramdan, bir fenomenden hareketle bir argüman üretiyoruz. Yani bir ateist kötülüğün nesnel olduğuna inanmıyor ama bunun işte bunun üzerine argümanlar üretiyor. Bunun, bundan hareketle bize bir, belirli bir şeyler sunmaya çalışıyor. Bu e, ateistlerin kötülük probleminden bahsedemeyeceğini veya bahsedebileceği konusunda ne diyebiliriz? Bahsedemezler mi gerçekten ateistler kötülük probleminden?
Şimdi kötülük problemine karşı getirilen cevaplardan biri, aslında bu bildiğim kadarıyla ilk e, C S Lewis, Hristiyan felsefeci, böyle bir izahta bulunuyor. E, bu izah şu, yani ateist kötülük vardır diyor bu dünyada. O kötülükten hareketle argümanını kuruyor ama ateist kötülük vardır demesi için nesnel bir ahlaki kriterlere sahip olması lazım. Yani argümanın çalışması için dünyada nesnel olarak kötülüğün var olması gerekiyor. Kötülüğü tanımlamamız için ise nesnel ahlaki kriterlere ihtiyacımız var. Nesnel ahlaki kriterlerde ancak Tanrı varsa var. Yani eğer ahlak argümanı doğruysa ahlakın kökenini ancak metaetik kökenini, dikkat edin burada ateistler ahlaksızdır anlamında demiyorum. Yani ateistler kötülüğü göremez vesaire.
Hı hı, evet.
Nesnel anlamda bir kötülük var mı yok mu sorusuna C S Lewis'in dediği şey, Tanrı yoksa biz nesnel kötülük vardır diyemeyiz. Çünkü ne vardır? Tanrı yoksa sadece atomlar, elektronlar, madde vardır. Maddede kötü, iyilik gibi kavramlar yoktur. Bunlar aksiyolojik kavramlardır. Maddede ama sadece e, maddeyle ilgili doğrular, doğa yasaları vesaire hepsi betimleyici yasalardır. Bunlar aksiyolojik veli malı türünden
Evet.
ifadeler içermezler. Dolayısıyla nesnel, eğer Tanrı yoksa sadece doğa varsa nesnel kötülük, iyilik diye bir şey yoktur. Dolayısıyla nesnel kötülük, iyilik olmadığı için bir ateist kötülük vardır demesi için zaten Tanrı'yı varsayması gerekir. Dolayısıyla bu ateist kendi bir iç çelişkiye düşer kötülük vardır dediği zaman. Zaten Tanrı'yı otomatikman varsayar, bu argümanı ortaya koyamaz. Çünkü Tanrı'yı varsayması gerekir. Ateistin bakış açısından zaten kötülük diye bir şey yoktur. Dolayısıyla o öncüle ateist inanmaması lazım. Şimdi bu itiraz makul bir itiraz ama C S Lewis'in dediği ateistin enteresan bir stratejiyle bu itiraza cevap verme şansı var. O da şu: ateist de diyebilir ki ben nesnel kötülüğe inanmak zorunda değilim. Teist kötülüğe inanıyor. Ben kötülük vardır derken teistin anladığı anlamda kötülük vardır diyorum. Yani aslında kötülük problemi teist inanç içerisinde bir iç çelişki olduğunu göstermeye çalışıyorum ben. Çünkü teist hem Allah'a inanıyor hem kötülüğe inanıyor.
Ben onun inandığı kötülükten bahsediyorum. Yani bir teistin kendi inançları içerisinde çeliştiğini veya kendi, aynen.
Yani yani sizin sisteminiz tutarsız.
Yani size sistem tutarsız bir ateistin kötülük problemini savunması için aslında kötülüğe inanması gerekmiyor. Kötülük, nesnel kötülük olduğuna inanması gerekmiyor. Kötülük problemini bir teizm görüşü içerisinde bir iç tutarsızlık problemi olarak ortaya korumaya çalışır. Ha burada tabii teistin bu tarz bir yaklaşım ateistin iç tutarsızlık şekline dönerse teistin tabii burada şöyle bir cevap hakkı var. Teist de diyecektir ki ha o zaman kötülüğü ben tanımlıyorum. Yani sen benim terimlerimden e, kötülüğü anlıyorsun. O zaman ben istediğim gibi kötülüğü tanımlayabilirim diyecektir teist. Ve teiste bırakırsanız bu teist mesela atıyorum kötülüğü iyiliğin yokluğu olarak tanımlayabilir. Diğeri de işte kötülük yoktur diyebilir. Yani teiste bırakıyorsanız oyunu. O zaman da ateistin diyecek bir şey kalmaz. Çünkü kendisi kötülük vardır diyorsa kendi kriter, nesnel ve ahlaki kriter vermesi gerekiyor. Kendi nesnel ahlaki bir kriter vermeyip teistin kriterini kullanacaksa bu sefer teist e, kötülüğü reddedip diyebilir ki benim tanımımda kötülük, kötülük iyiliğin yokluğudur. Ontolojik bir kötülüğün varlığı yoktur. Dolayısıyla kötülük problemi diye bir şey yoktur. Çünkü nesnel anlamda kötülük yoktur diyebilir teist. Eğer teiste bırakırsanız tanımlamayı. Bu sefer ateistin hayır nesnel kötülük vardır demesi lazım ama bunu diyemez çünkü teiste bıraktı oyunu. Yani kendi nesnel bir ahlaki kriter koymaya çalışmadı. Ki teizm, ateizmde böyle bir kriter olmadığını zaten kabul ediyorsa ki ahlak argümanı doğruysa öyle, kötülük problemi çökmüş oluyor. Yani aslında bu itiraz yerinde bir itiraz ama çok ciddi tartışmalar döner bunun etrafında.